Buyurun, evet. Yaklaşık e, bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var. Ne kadar? 150 bin dolar. Oh. Oh. <gülüyor> <gülüyor> ayrıca evet. ayrıca. Arabada, ayrıca yani. Oh hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı, ev var mı diyorlar. Tabii, tabii ben kısaca onları da anlatayım da size. E, Levent de. Sonra bir rezidans dairem var kanyonda. Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki gerek yok bu kadar paradan sonra. <laughs> her şey <olur> zaten. <laughs> <Ya. gülüyor> o parayla her şey olur mu? Yani. Her şey olur değil, değil mi? Şey. O? Oh. evet Bülent Yaklaşık Bey. Yaklaşık Levent'te bir rezidans dairem var kanyonda. Levent'te rezidansımız var, evet. Evet, ulusta iki tane dairem var. Oh, ulusta iki tane <laughs> daire. Ayrıca İstinye'de bir yine rezidansım var. İstinye'de? Bir rezidans dairem var tekrar. İstinye'de rezidans dairemiz var. Evet. Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok. Arabaları. Saymıyorum. Bir dakika arabaları söylemeye gerek yok. Ne demek söyleyelim? Kaç tane yani arabanız var? Yani şöyle 8-10 tane arabam var. Oh. <gülüyor> oh. <gülüyor> oh! Oh! oh. <laughs> oh. oh. Bilal Bey! Ve ben yaklaşık, Bey. olarak, ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada. Yaşını soralım masal. Bülent Bey. Şimdi siz e, telefona bağlandınız ya. Evet. Hatrit Hanım böyle sürekli hiç bir şeyler... Hiç fark şeyden... etmez. Hangi adayı için gelirse gelsin. Oh! hiç Has fark etmez. <laughs> ayrıca buradan şunu da söyleyeyim. Hasret Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri. Teşekkür ederim. <laughs> fakat... Mi? Hiç fark etmez. Fakat... Yaşınız kaç? Fakat... E, yaşınız Yaşın... kaç Bülent Bey? İl 51. 51 yaşındayım. Atesiniz çok genç geliyor ama. Teşekkür ederim. Daha Biraz öyle. Ediyoruz. Süper. Kendinize baktınız demek ki. Evet sürekli spor yapıyorum. Bal fındık, ceviz sürekli iyi besleniyor diyebilirim. Bilal Bey bir saniye. Hatice Hanım ne alıyoruz? <laughs> Hayır o kadar şey söyleyince ben vav wow, yapmak icap etti <laughs> gibi <Tamam>. geldi. <laughs> Bilal Bey buyurun. Ee, efendim benim adayım aslında e, belki Reyhan izleyenlere izleyenlere, Reyhan, izleyenlere biraz bilet Reyhan, Reyhan Hanım mı? Bilal Bey. Reyhan Reyhan, Reyhan Hanım mı? Havret hayır hayır, hanım Reyhan mı? Hanım Reyhan Hanım da değil. Hasret Hanım da değil. Nasıl? Yani ee, yani. İki tane güzel. bayanımız var. <laughs> evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama benim adayım Haluk Bey. Ne? Haluk Bey. <laughs> İnanamıyorum. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım. Kesin şaka yapıyorsunuz. Yok gerçek söylüyorum. Haluk gerçek Bey söylüyorum. Haluk, Bey'miş, Haluk Bey, Haluk Bey e talibim. Ben daha önce bir evlilik yaptım. Şaka, şaka mı acaba? Yok gerçek. Gerçek Pardon. Haluk Bey. Le. Pardon. Haluk Bey'le görüşebilir miyim? Eee benim buyurun. Haluk Bey. Haluk Bey'le e... buyurun. Size şöyle söyleyeyim. E, ee, fiziğinizi beğendim. Bilal Bey. Bülent ...kendinize Bey. bakan bir insansınız. Buyurun. Bülent Bey. Buyurun. Anlayamadım şimdi. Bir dakika anlayamadım ki. Siz bana niye Bey. talip oluyorsunuz ki? Ben... Bülent ben... Bey. Ben <laughs> anlayamadım ki bu iş. Buyurun Selvihan Hanım dinliyorum sizi. Bülent Bey yanlış anladık sanırım. Hayır hayır yanlış anlamadınız. Ben Hollanda'da daha önce bir bayra evliydim. Efendim? Hollanda'da daha önce... Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir. Yani erkek erkeğe evlilik... Erkek erkeğe mi? Erkek erkeğe. Evlilik evet, Hollanda'da resmidir diyorum. Evet. Ee, doğrudur. Hollanda'da böyle bir evet. grup var. Yok bu ee, şaka. Gerçekten bu gerçek olamaz. kesinlikle. Yok beyefendi dedi doğru ama. Yani, yani Bülent Bey'in dediği de doğru, de, doğru de, ama. Bana, yani benim, gibi adama. benim gibi bir adama bunu böyle yani ben hiç duymamış olayım. Hiç size aramamış olun beni. Yani. Ama beyefendi. Böyle bir şey olamaz. Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim. Sapına kadar da erkeğim. Bülent Bey! Bülent Bey! Hatta mısınız? Telefonumuz düştü. E, yerinde de isabet bir karar olmuş.